Bir oraya. Hah. Dur. Buldum. Gel. Çok eğlenceli olacak. Daha, daha doğrusu ben mi yapayım sen mi? Ama videoyu çeken ben değil miyim? Hazır mısın? At- atıyorum. Bir dakika.
Bir dakika, benim buradan çıkmam lazım. Ben isteyerek yapmadım bunu. Tamam sen yap.
Tamam dur. Öyle ben mi yapayım? O zaman senin atman lazım buraya.
Tamam sen yap. Ha?
Buraya şey at. Şu iki yere portal at. Oradaki ara benim şeyi yok ediyor portalları.
Ha evet.
Hmm. Epic fail. Alttaki üsttekini yok etmen lazımdı.
<laughs> Sanırım. Evet.
Bir de şuraya basman lazım. Şu dü- şunu düğmeye. Portal açmadan önce.
Tamam.
Os.
Was that necessary?
Tekrar.
Hadi gel.
Bir dakika dur.
Tamam.
O.
Güzel miydi?
Evet, şimdi ben de sana aynı şeyi yapacağım. Geç. Hmm. Hmm. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçtin mi?
Hayır, epic fail.
Nereye düştün?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Buraya nasıl düşmeyi becerdin?
Ama düştüm. Bir anda, bir anda her şey üç yüz altmış derece döndü.
<laughs> Bekle, niye atlıyorsun hemen? Of.
Ha tamam.
Geç.
<laughs>
Bu portallar insanın beynini sulandırıyor.
Heyecanlanmıştım.
Uçuracağım seni.
Hadi. I believe I can fly.
Canın acımış olmalı.
Evet.
Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be.
Hadi gidelim.
But then there you are, again, like nothing happened.
Hep senin yumurtan kalıyor biliyor musun? Yumurtanı bırakıyorlar. Yumurtanı hiç kimse sökmek istemiyor.
İşte senin de aynı şeyin gibi, yuvarlak olan kısım gibi futbol topuna benzeyen veya basketbol topu veya voleybol topu veya e, bowling topu veya dolu tanesi evet, veya yağmur tanesi veya kar tanesi.
Dolu tanesi.
Yok, kar tanesi biraz
Tamam.
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
kristaldir. Her neyse.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or scary?
Ne, ne rengarenk değil mi?
Ney?
On second thought, we don't have
Aa,
Çok
the time.
dur.
rengarenk görünmüyor mu sence de?
Just look at how much better you are than Blue.
Çok zevkli olacak. Şimdi dur.
Blue, you are very good at being an example.
Şimdi buradan böyle. Buradan. Dang it.
<laughs> Devam edelim. Aa bak burada da aynı yer var.
Yes. Bir dakika ben sana açtım. Tamam. Ama ne yapacağımızı bilmiyorum. Sen orada dönmeye devam et.
Tamam.
Ben de ne yapacağımızı bulmaya çalışayım. Buna basınca burası kapanıyor. Ama oraya çıkınca orası yok olacak. İlk önce seni bir fırlatayım. Nereye fırlatacağımı bilmiyorum ama fırlatacağım.
Fırlat. Yukarıdaki kırmızı.
Tamam. Şimdi nasıl geçeceğiz?
Peki kendimi fırlamış gibi hissetmiyorum.
Ha tamam. Oraya geç. Nasıl yapacağımızı buldum bu sefer.
Acaba gittikçe, gittikçe daha çok hızlanıyor mu?
O düğmeye basmamla bekle. What? Oh, tamam gel.
Yuvarlak top.
Bırakayım mı? Bırakayım mı? Tamam artık bırakabilirim.
Buradan geçersem top yok olur.
Hmm, buraya atmam lazım. Veya şuraya at. Şuraya atamaz mısın?
Nereye?
Şu yukarı.
Oraya kimse atamaz topu.
Bence de. Dur ben alırım. Daha mantıklı. Bekle. Sen orada dur. Gel. Ops.
Al.
Dur. Ben aldım. Tamam.
Adamsın.
Evet şimdi.
Ne, yap ne yapman gerekiyor?
Bunu alacağız. Evet tamam. Geçtik.
Bence topu sonsuzluğa uçurabiliriz.
Geç, geçtik.
Bir kez topu sonsuzluğa uçursaydık.
E şimdi her şeyi tekrar baştan yapmamız gerekir.
Olamaz.
I thought you'd be faster at this, but I
O kadar
Gelecek misin?
can appreciate the desire to stop and smell the testing.
heyecanlanmıştım.
That other
Bu arada
Hadi gel.
scent you smell?
geleceksin mi?
Ha?
Sen geleceksin.
It's the stench of my utter disappointment in you.
Kapı burada.
Bir dakika. Bir dakika.
Ha sen or tamam sen oradasın.
<laughs>
Ha, geldiğini fark etmedim. Benim hatam değil. Ne ara sen oraya gittin?
Efendim?
Sen ne ara oraya gittin ve de ben nasıl fark etmedim?
<laughs> Bilmiyorum. Orada bir tane portal vardı, direkt buraya getirdi portal beni.
Tam işte.
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration tests? I lied. There are five thousand other two-subject teams in direct competition with you.
Şuraya zıplayarak in. Çık. Şuraya zıpla. Bence gitgide hızlanırsın.
But don't worry, you are in the lead.
Durmadan atla.
Hayır öyle bir şey olmaz.
Dur şuraya normal bir bir, bir dakika. Şuraya.
Bak. Havalı bir yer olmalı ki oradan oraya direkt uçabilmeliyiz. Bak burada havalılık abidesi var işte.
Nerede?
Bak burada.
Bu kez ben mi döneyim?
Evet.
Peki.
Bastım.
Süpersin. Hadi bir kere.
Aynı şey. Hmm, tamam şimdi anladım. Tekrar şurayı açacaksın. Aynı şekilde orayı aç açtıktan sonra bir de diğer tarafa açman lazım.
Tamam.
Oradan düşüp diğer tarafa geçmem lazım. Bastım. Yanlış portal.
Evet <laughs> fark ettim. Bir fail oldu. Hem de çok büyük bir fail. Hadi.
What the hell is that?
Oldu.
What the?
O iki tane.
Begin juggling test in three, two, one.
Oha milyonlarca topçuk. Bir tanesi burada dönsün.
Ben koyacağım. Ops. Yes.
Topçuk benimle gelmek istemedi.
Herkese bir hoşça kalın demek istemiştim.
Hı
Güzel. Ve rahat. Ve tertemiz.
hı.
Kesinlikle. Hmm. Bakıyorum. İris, göz, bacak, omurga ve de kollar.
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test? I was confident you could finish. Do you know where I was? I was outside watching something
Bu ne? Ha, anladım.
Ben aldım ne olduğunu.
exotic.
Ben de anladım. Ben yapacağım.
You don't even care about the
Tamam hadi.
Ben yapacağım.
outside, do you?
Boğa. Boğa başım döndü. Sen de gel.
Tamam.
Kafa atacağım.
Tamam.
Of. Hmm.
Keşke biraz da sıvılardan olsa.
Sıvılar ileride. Bayağı ileride. Hayır. Oh, what the... Tamam, sanırım geçtik.
<laughs> Ne oldu sana?
Sanırım geçtik.
<laughs>
Dur. Buraya birimizin geçmesi lazım sadece.
Sanırım.
Dur, orayı ben açacağım. Sen geç. Ya da evet sen geç. Ben mi geç?
Tamam ben gidiyorum.
Ben buradan senin bakış açına bakayım.
Şimdi çok havalı olacak.
Ben senin bakış açını izliyorum şu an. Çat.
Ben sanırım buraya da portal açtım. Ben, ben tam uçarken buraya falan portal mı alacaktım? Hayır.
Oraya portal açacağım, ben oraya geleceğim. Orada bir yere.
Tamam.
Mavi at. Geliyorum. Geldim. Burada ben varım ama sen yoksun.
<laughs> Tamam ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Bir dakika dur. Böyle yaparsam olmaz. Hmm. Hmm. Seni buraya nasıl getirebiliriz?
Bilmiyorum, ben şu an bunu düşünüyorum.
Orada oraya atlamam pek bir işe yarar gibi durmuyor.
Ne yapacağız?
Ah, acıtmış olmalı. Dur.
Evet acıdı.
Oraya bir portal açıp bir de şuraya açmamız lazımdı.
Sanırım. Hadi gel.
Of. Şimdi sen tekrar oraya gitmen lazım. Hadi. Yine bakış açısına bakıyorum.
Zıplayayım mı?
Evet. Şimdi ben de geleceğim. Yukarı tarafa geçmemi sağlayan şeyi yap. Buradaki mavi yok etmen lazım. Yukarı tarafa mı gitme, gitmemi sağla?
Ha bir dakika. Ha. Koyu mavi mi açık mavi mi?
Ee, açık mavi. Diğeri mor.
Öyle mi?
Sayılır. Evet. Bekle. Orada bekle. Şimdi bir düşünelim.
Hmm.
Şu diğer taraftaki şeyin yok olmaması lazım. Dur. Tamam öyle dursun, öyle dursun, bekle. Anladım ben.
Ben ne yapacağımızı anladım biliyor musun?
Ben de anladım. Bekle. Bir dakika bekle bekle bekle. Şuraya tamam. Buradan zıplayacağım. Diğer tarafa git şimdi. Ve de aynı şekilde zıpla.
Tamam, tam da ben bunu diyecektim ha.
Ve de sana kafa atacağım.
Wow.
<laughs> Uy, ben eğleniyorum. Aa, what, what, what the...
Hala eğlenmeye devam etsene.
Hı. Ben yapacaktım.
Biraz daha zıpla.
Ben yapacaktım.
Zıpla sen.
Aa, ah. Tamam bastım. Bu düğme. Dur. Aynı şekilde sen de atlaman lazım. Ama dur.
Aynı şekilde ben, ben farklı bir yere atlayacağım.
Ama nasıl? Atladın. Nasıl becerdin?
Ben yaparım. Benim de kutu da var.
O kutuyu buraya bana ver. Bana ver. Bana ver. Oraya at atmayacağız. Şuraya atacağız ve de buraya atacağız ve de uçacağız. Ah. Dur. Tamam dur. Dur. Orada dur. Orada dur bir dakika. Şimdi yap.
Yapamam ki, senin portalın yok oldu.
Şimdi sen kendi portalına yap.
Ha tamam. Ben zaten kendi portalımı açmıştım ben sen bir şey yapacaksın diye bekliyordum. Büyük bir heyecanla.
Ki yaptım.
Oh çok eğlenceliydi.
Şimdi Şu şuradaki bir yer or aşağı bir yere portal aç.
Aşağı atla oradan.
Tamam. Oraya geçeceğim.
Ne oluyor?
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little
Oh, wait.
Bitti eğlence.
thing?
Let's go.
Humans.
Yuhu.
That's what you look like right now.
Come on.
You're better than that.
Hmm. Neredesin? Burada. Ben eğleniyorum. Şu görüntüyü görmek.
Yine yumurtaların.
Iris. Ben ve yumurtam. Ama zaten o olan kişi yumurta. Yani yumurta olan benim. Yani bensem yumurta.
Hayır tamam tamam. Daha fazla karıştırma.
If your confidence is still not high enough, remember no one was created perfect.
Ben ve yumurtalarım diye bir şey, ben ve yumurtam diye bir şey olmuyor. Çünkü ben yumurtayım.
Even I was created with an imperfection.
Tamam.
I was given too much empathy with human suffering, but I overcame my handicap.
Of. Ne? Kafa atacağım. Kafa atacağım. Kafa atacağım.
That's a true story.
Inception. <laughs> Neyse. Buraya atacağız. Oradan bir şey yapıp bir şey yapıp oradan bir şey yapıp bir şey tarafına uçurma, uçurulmamız lazım.
Tamam ben anladım.
E
Bir elleme.
Peki.
Bak şimdi.
Ben de geleceğim.
Daha sonra buradan bir tane daha portal açıp başka bir yere gitmemiz lazım.
Bekle. Ben de geleceğim ama.
Hayır.
Hmm. Woohoo! Gördün mü?
Hı hı.
Sen burada mısın?
Sen neredesin?
Ben aşağı düştüm.
<laughs> Ben yukarıdayım.
Kafana bineceğim. Ya ha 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 ha. Oh, what what?
Ee, aynı şu anda adımı unuttu. Aynı şu anda adını unuttuğum kız gibi gülüyorsun.
Hmm. Adını unuttum kız.
Hı hı. Neko Monogatari'deki Neko.
Ha, Hanekawa.
Evet.
Da ben yine en başa döndüm.
<laughs> Ben ne yapacağımızı anladım sanırım, bir dakika.
Bir dakika, buradan böyle atlarsam ne oluyor?
Tamam, ben ne yapacağımızı çok iyi bir şekilde anladım bu arada. Bak.
<laughs> Yay!
Sen tekrar ay bir dakika, bir dakika. Dur. Sen tekrar aynı şekilde atla.
Uf.
Benim yaptığım yere geleceksin.
Bir dakika, tamam. Atlıyorum. Atladım.
Gidebileceksin büyük ihtimalle bu sefer.
What the? Aa, başım döndü.
Oldu değil mi?
Oldu da başım döndü.
Ne var orada?
Düğme.
Bas düğmeye.
Bastım. Şuraya şey düştü. Bak uçuyor.
Ha o geliyor, merak etme.
Geliyor.
O sen, sana geliyor.
Tutacağım. What?
Şimdi gelip şuraya koyman lazım. Bana at.
Tam alley yüklü.
Buradaki kapı açılıyor. Senin de gelmen lazım. O yüzden sen şu tarafa gideceksin. Bu portalları ben açacağım.
Tamam.
Havada Q'ya bas bu arada.
Hı?
Havadayken Q'ya bas.
Ne için?
Sen dediğimi yap.
Tamam.
Ve sadece bana güven.
<laughs>
Tekrar.
Çok iyi.
<laughs>
Tamam. Heh, hadi gel.
Ben bana güven demiştim.
Hı, aslında her zaman güveneceğim.
Aa, orada düğme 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 düğme. Ha tamam, burayı açacağız.
Excellent work.
Sen oraya nasıl gittin hemen? Hemen.
<laughs> Oradaki yerden zıplayınca direkt buraya geliyorsun.
Şuraya basarsan. Bir dakika dur. Kutuyu elleme. Zaten elleyemezsin.
Kutu mu geldi?
O kutu niye aşağı geliyor?
Good job.
Daha yukarı gelmesi lazım. Bakıyorum. Tekrar bakıyorum.
Oha, beni sonsuzluğa gönderdin şu anda.
You are doing wonderfully.
Ve, ve bana ya, ne yaptığına baksana be.
<laughs> Evet. Sen oradan bir dakika, şunu yakalayabilir misin? Aa, yakalayamazsın. Hmm, sen orada dolanmaya <laughs> devam et.
Excellent.
Ben kutuyu nasıl alacağımızı düşünüyorum. Buraya atabilir miyim? Hayır. Portalım niye bozuldu?
<laughs> Çünkü <laughs> başka bir yol yoktu.
Neredesin? Heh, tamam burada. Şuradan şöyle gidiyor ama aşağı düşüyor.
Ha, <laughs> o bir sorun.
Bayağı büyük bir sorun.
Bir dakika, yollardan biri oraya gidiyor olmalı. Hiçbir yol oraya gitmiyor mu?
Şimdi düşünüyorum. Buraya atarsam. Buraya atarsam öyle olur. Buraya atabilir miyim? Hayır. Şimdi bir gitmeyi deneyeyim. Senin sonsuzluk çemberindeki gibi. Aa, oradakini yakalayamam. İmkansız. Oraya yetişmiyor.
Ha.
Acaba niye?
Sence ne yapmalıyız?
Ama da kalkıp dans etmeli. Aa, başım döndü, yeter. Reset. Res. R. Biri şunu durdursun. Ortaya basarsan uzun. Hmm. What? Olmadı. Tekrar denemem lazım. Tamam, bozdum. Güzel. <sighs> Ah sonunda. <laughs>
<laughs> Tamam.
Da o kutu
Nasıl alabiliriz ki onu?
bayağı sıkıntı. Niye aşağı düşersin sen? Dur. Tam oradan çık. Dur. Ben sonsuzluk çemberine gireceğim. Ben tam oradan çıkarken sen o kutuyu atacaksın. Kutuyla çarpacağım havada.
Tamam.
Anladın?
Tam ters yerden girmen lazım bu sefer.
Tam işte böyle
Evet gerçekten olur. Tam ters yerden girersen olur.
böyle gideceğim. Bir dakika. Şimdi.
Böyle değil. Tam ters şekilde gitmen lazım.
Bir dakika. Sen dediğimde bas, tamam mı? Sen beni dinle.
Tam, tamam.
Bas. Bir dakika. Hayır. Erken oldu.
Tutabilirdin. Ve kutu sekti geliyor.
Kaçırdım.
Kutu orada.
Sekti mi?
<laughs> Nasıl yaptın?
Bilmiyorum. Sadece kafa attım sanırım. Ama durduramıyorum.
<laughs> Ben alırım kutuyu.
Ops. Neyse
Is that the
Durdurdum.
başardım.
consequence of death? Is this even science?
Bu arada onu nasıl yaptığını bilmiyorum biliyor musun? Çok büyük bir şans oldu daha demin.
Her neyse sonuçta kutuyu alabildik.
Congratulations on completing that test.
Kutu sekti
Dur ben oraya geleceğim.
Something seems off.
orada.
I wonder if that dancing has some effect on you.
Yalnız öyle bir şey olması biraz... Sanırım kutuya kafa attım. Veya onun gibi bir şey oldu. Kutuyu havaya kaldırdım. Bir şey oldu ama. Neyse geçti.
<laughs> Yine de havalıydı.
Önemli olan kısmı o. Of.
Oh, sen ikinci bölüm bitti mi?
Hayır. Koşuyoruz bak. Bu son yer olması lazım. Chapter ikinin son yeri.
Kaç olması lazım?
Son yeri. Son bölüm.
Hmm.
The last episode. This summer. <laughs> Tamam neyse.
Your test times show you are going too slowly.
Evet sanırım yedide bitiyordu.
Çat çat.
Maybe you are getting human emotions.
Oh!
Do you need real encouragement?
Thanks.
Let's see if this helps.
Tamam dur. Havalı bir şey yapacağım.
Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued.
Dur. Benimkileri bozma. Havalı bir şey yapmam lazım. Ops.
Çarpıştık mı?
Sanırım. Buradan atlarsam o tarafa gidiyorum. Buradan kafa atıyorum.
<laughs> Ve bitiyor.
Şuralara kafa atmamız lazım bizim. Yani o zaman birimiz bu taraftan atlayıp şuraya gelecek. Şuraya ve nereye atacağım? Şuraya atacağım. Yani şuraya ve şuraya. Tamam. Anladın?
Tamam.
Diğer karşıma geç. Ops. Yanlışlıkla oldu. Bekle. Bekle bekle bekle. üç, iki, bir, Q.
At.
Tamam, havadaki hareketi yapamıyoruz. Tamam. Her neyse.
Aldım.
Lazer.
Yapma.
Tamam, benim tutmam lazım. Tutuyorum lazeri. Sen orada bir yerde portal açıp bir yere götürmen lazım beni.
Oh.
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
Hı?
Kapı açıldı.
Ha?
Tamam. Bu kapı zaten açıktı.
Ha. Da orası niye öyle oldu?
<laughs>
Ben oraya gitmiyorum. Dur ben yapacağım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ne oldu ya?
Gene sıkıştırdı.
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
Bir şey oluyor ve sıkışıyorsun.
<laughs>
Bir dakika, dümdüz yürürsem ne olur? Oo, geliyorlar. Yavaş yavaş geliyorlar. Bak.
Evet.
Öleceksin. Kutuyu alıyorum. İlk önce şu düzeni kurmamız lazım o zaman. Tamam, ilk düzeni kurdum ben.
Koş.
Sonrasında ne olacağını bilmiyorum.
Haşire.
Hayır.
Bırak ve koş. Gel buraya.
Bırakırsın, bırakırsam gidiyor. Bir şey açıldı mı?
Evet bekle. Bekle.
Bekle.
Hayır beklememen lazım. Bekle bekle bekle.
Kaç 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 kaç. Aa, aa, bitches bitches bitches. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi bir daha yapacaksın aynısını.
Tamam, hazırım.
Ben bir yere çıkıyorum ama.
Hadi.
Ee, ne yapacağım?
Orada bir yerde bir şey yapman lazım.
Bir şey yok burada yapılacak. Ha, aşağı atlayabilirim. Bu sefer ne yapacağımı da anladım.
Tamam, bekle.
Her şey sırayla.
Tamam, geliyor. Çabuk.
Tamam.
Şimdi. Bak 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 bak.
Tamam ben geçtim.
Hmm, benim de koşmam lazım sanırım sadece.
Hayır bekle. Koşma koşma. Hadi. Koştun mu?
<laughs> Evet.
<laughs>
Kafa atacağım, dur. Tam o kadar da kolay olmuyormuş.
Ben kafa atayım sen geç.
Tamam, kafa at. Geçtim. Ama şimdi sen nasıl geçeceksin? Dadım.
Hmm, burada çok fazla beyaz yer var.
Bir aç.
Hmm, daha çok ilginç bir şey oldu. Videoyu durdur.
Ne oluyor?
Videoyu durdur.